Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Hepinizin merak ettiği kamu çerçeve protokolü, gidişat nasıl, son durum ne, bilgilerini sizinle paylaşmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, bu KÇP'den başlama sürecinden itibaren iki şık var demiştim. Bir, bu KÇP çok erken imzalanacak. İki, yüksekten tuttukları için bunu YHK'ya kadar götürecekler size demiştim. Yani iki ihtimal vardı. Benim tahminim Nisan'da imzalanması adınaydı. Fakat geldiğimiz bu noktada sizlerle önemli bir bilgi paylaşmak istiyorum değerli kardeşlerim, değerli arkadaşlarım benim. Bu da şudur. Size bir kesin bilgi veriyorum burada. Kamu çerçeve protokolü uzatılacak arkadaşlar. En iyi ihtimal Haziran sonu Temmuz gibi duruyor. Öyle diyeyim ben size. Haziran sonu Temmuz gibi duruyor. Maalesef bu bilgiyi sizinle paylaşıyorum. Ondan sonrasına da yine YHK süreci de olursa birazcık daha uzayabilir. Haziran'ın durumu da ortadaydı. Beni çok eskiden bu yorumlarımı bilenler iyi bilir. Durum bundan ibaret. Bayramdan sonra ilk toplantı yapılacak arkadaşlar. Ondan sonra da işi yokuşa sürecekler ve de bu Haziran sonu, Temmuz ve da Ağustos'a kadar sarkacak. Bu bilgiyi sizinle paylaşmak istedim. Allah bunları bildikleri gibi yapsın. Huzur Sağlık Sendikası olarak yanınızdayız arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Bu bilgiyi sizinle paylaşmak istedim. Yine videolarımla yanınızda olacağım.